Artırmak, güçlü şirketlere sahip olmalarını sağlamak ve elbette ki kayıt dışılığı önlemek, şeffaf yapıları oluşturmayı hedeflediğine göre bunu engelleyen bir durum varsa onu oturur konuşur, gereğini yaparız. Ve hep ifade ediyorum, belki anahtar sözüm halinde geldi. Hiçbir yasa kutsal metin değildir. En mükemmelin mükemmeli var. Dolayısıyla biz insanımızın önünü açacak, onun rekabet gücünü artıracak açıdan baktığımızda bu süreçte de yapılan eleştirileri, yapılan önerileri bu çerçevede değerlendireceğiz. Ama bütün bunları yaparken elbette ki bu çalışma sürecimizi de bitirmek istiyoruz. Bakın demin burada TURMOP Başkanımız da ifade etti. Biz Türkiye Odalar Borsalar Birliği, TURMOP'la birlikte bakanlığın on üç yerde bu çalışmayı planladık. Ve Türk Ticaret Kanunu'nun tanıtılması, interaktif şekilde tartışılmasını konu edinen toplantılar düzenliyoruz, bunu icra ediyoruz. Bu hafta içerisinde arkadaşlarım bugüne kadar yapılan toplantıların sonuçlarıyla alakalı bir kitapçık getirdiler bana. İşte TOBB şunu söylüyor, TURMOP şunu söylüyor, TESK şunu söylüyor, işte şu grup şunu söylüyor, şu oda şunu, şu şahıs şunu falan. Dedim ki bunu biraz daha e, anlaşılır hale getirin. Nasıl yapın? Madde olarak alın. Belli maddeler üzerinde bu tartışmalar yapılıyor. Hangi maddeyle ilgili kim ne söylemiş? Bir de bunları çıkartın. Bunları tasnif edin. Ha, ondan sonra oturup konuşacağız. Elbette ki bu çalışma bittikten sonra önce uzman ekiple konuşacağız. Zaten onlar da bu işin içinde. Sonra bunu paydaşlarıyla konuşacağız. Paydaşların kurumsal yapı temsilcileriyle. E sonra da herhangi bir düzenleme yapacağımız noktaya varır isek elbette ki parlamentoda gruplarla konuşacağız. Genelde bunu inşallah umuyorum ki öyle bir duruma, noktaya gelirsek parlamentoda hep birlikte kısa zamanda yaparız. Ama benim kanaatim Çok fazla bir düzenleme yapma ihtiyacının olmadığı yönünde. Bunun altını özellikle çizeyim. Bir de sevindirici noktalardan bir tanesi de şu. Hiçbir yerde, belki çok bir iki istisnası olabilir, eleştirenler de, şu alan düzeltilsin diyenler de bu kanunun yürürlüğünün ötelenmesini ifade etmediler. Bu önemli. Ve bu kanunun yürürlüğü kesinlikle ötelenmeyecek. bir Temmuz iki bin on iki tarihinde bu kanun kesinlikle yürürlüğe girecek. Yani herkesin buna göre hazırlığını yapması gerekir. Ha, hazırlık yapmasanız da kanun yürürlüğe girmesiyle hayatınız alt üst olmayacak. Olmayacak. Çünkü bu kanunun en çok eleştirilen üç konusu, üç alanı daha sonra yürürlüğe girecek bir defa. Bunlardan bir tanesi internet sitesi kurulmasına ilişkin maddesi bir Temmuz iki bin on üç tarihinde yürürlüğe girecek. Muhasebe standartlarının uygulanmasına ilişkin maddesi bir Ocak iki bin on üçte girecek. Bağımsız denetim kurul veya elemanlarınca denetlenme süreci bir Ocak iki bin on üç tarihinde başlayacak. Ama bizim şöyle bir eksikliğimiz var. Her şeyi sona bırakırız. Sonra da bırakmayalım. Herkes hazırlığını buna göre yapması lazım. Değerli arkadaşlar, kanun ne getirdi? Bir iki örnek vereyim. Bir iki eleştiriye cevap vereyim, bitireyim. Bir hayli uzattım Sayın Başkanım. Bir defa bugün bir anonim şirket kurmak için beş kişi, beş ortak olması zorunlu. Paranız var, sermayeyi tek başına koyabiliyorsunuz. Ama bugünkü kanunu açtığınız zaman diyor ki siz olmaz. Dört kişi daha olacaksınız. Ne yapıyorsunuz? Eşiniz, yakınınız, halanız, bibiniz, dayınız, oğlunuz, kuzeniniz neyse onlar ortak yapıyorsunuz. Sembolik ortak. Aslında şirketi gerçekte sevk idare eden, alan, satan, parayı harcayan sizsiniz. Ama kayda baktığımız zaman onlar ortak. Allah korusun bir zafiyet doğarsa, bir yargısal sorgulama başlarsa, o ortak olduğunu belki süreçlerde unutmuş olan o yakınlarını kendileri mahkemede buluyor. Kanun bunu ortadan kaldırıyor. Tek kişi anonim şirket kurabilir. Herhalde buna hiç kimsenin bu yanlış demesi mümkün değil. Bu kanun denetim organlarını ortadan kaldırıyor.
Bugün sermaye şirketlerinin üç tane organı var. Genel kurul, yönetim kurulu, denetim kurulu. Ve denetim biliyorsunuz, o da şekli olarak yapılır. Hiçbir denetçi istisnası mutlaka var. O genel kurullarda şirketin bütün faaliyetlerini, yani o genel kurul yapılana kadar geçen süreç içerisinde bütün faaliyetlerini, evraklarını, kayıtlarını irdeleyip, inceleyip, işte vergi kanunları, bu konuya ilişkin düzenlemeleri dikkate almak suretiyle bir rapor düzenlemesi söz konusu değil. Sadece halka açık şirketleri yapılıyor, onlar ayrı. Yani borsada olanlar. Onlar da ne derece doğru bilemiyorum, bir yorum yapmayayım. Bunu ortadan kaldırıyor. Diyor ki artık Türkiye'de ticari hayatın aktörleri, sermaye şirketleri mutlaka bağımsız denetim kurullarınca veya elemanlarınca yapılacak. Niye kurul eleman diyorum? Hiç kaygılanmayın. Şirketler ekonomik büyüklüklerine, yapılarına göre hangi denetim elemanlarınca denetleneceği bu konuyla ilgili kamu gözetimi, muhasebe standartları üst kurulu bunları belirleyecek. Ve kurul kuruldu. Kurul bunu standartları belirleyecek. Demin burada Kurmop'un başkanı ifade etti. Belki bu doğrudan doğruya kanunun eleştirisiyle alakalı değil ama o alanda da görüşümü ifade etmek istiyorum. Elbette ki Türkiye'de mali müşavirlerimiz var, yeminli mali müşavirler var. Ve uluslararası bağımsız denetim organları var. Bu bir tutuculuk anlamında değil ama benim arzum, isteğim Türkiye'de mali müşavirlerimiz, yeminli mali müşavirlerimiz de mutlaka bu alan çok net şekilde açılması lazım. Açıktır. Bunların bu alana girmeleri, özendirilmesi lazım. Biz bunu yaparsak Türkiye'nin de bu alanda dünya ile bütünleştiğimiz, küresel ilişkileri çok yoğun çerçevede cereyan ettiği bir dünyada Türkiye'de yetişmiş mali müşavirler, yeminli mali müşavirler de uluslararası denetim yapabilecek düzeye gelebilsinler. E bunu biz yapacağız. Bunu biz yapmasak hep bu alanda başkalarının denetimine muhtaç oluruz. Bunu da elbette kurumlar arasında hiçbir kıskançlığa yol açmadan paylaşmak suretiyle Türkiye'nin çıkarlarını da gözeterek bu alandaki hedeflerimize de ulaşmamız gerektiğini düşünüyorum.
Eleştiriler demin Genelkurmay Başkanımızın ifade ettiği gibi birkaç noktada. Bunları konuşur tartışırız. Ve kanunun uygulamasıyla alakalı yirmi adet ikinci düzenlemeyi bakanlığım çıkartacak. Bu hazırlıkları da bitirmek üzereyiz. Bunlardan üç tanesi tüzük, altı tanesi yönetmelik, on bir tanesi genelge. Tüzükleri önümüzdeki haftanın ilk günlerinde sitemizde yayınlayacağız. Görüşe açacağız. Bir taraftan da kurumların görüşlerini almak üzere ilgili yerlere göndereceğiz. Ve tüzükler biliyorsunuz anayasa gereği Danıştay denetimine tabi. O denetimde gerçekleştikten sonra bunları yasal çerçevede gözeterek yayımını sağlayacağız. Ama hiçbir zaman bu açıdan bir kaygıya kapılmayın. Aslında ticaret kanunu ikinci düzenlemelerin kanunun yürürlüğe girmesiyle birlikte yayınlanamamasının da önlemini almış. Geçici maddede bu düzenleme deniyor ki ikinci